Rektör Nigar Demircan Çakar'ın şok istifasıyla boşalan Düzce Üniversitesi Rektörlüğü görevine YÖK tarafından ilanla rektör aranıyor. YÖK tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Düzce Üniversitesi için rektör adaylığına başvuracak adaylar 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'nun 703. sayılı kanun hükmünde kararname ile değişik 13. maddesinin A fıkrası ve 3 sayılı üst kademe kamu yöneticileri ile kamu kurum ve kuruluşlarında atama usullerine dair Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hükümleri ve rektör adayı olmak isteyenlerin başvurusuna ilişkin usul ve esaslar uyarınca Düzce Üniversitesi'ne rektör ataması yapılacaktır. Yukarıda zikredilen Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde rektör adayları için belirlenmiş olan şartları taşıyan adaylar istenilen belgeler ile 3 Haziran 2022 tarihinden 17 Haziran 2022 Cuma günü mesai saati bitimine kadar Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na başvuruda bulunabilirler. Başvurular posta ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na yapılabileceği gibi rektoradayı@yok.gov.tr adresine elektronik posta yoluyla da yapılabilir ifadelerinde bulunuldu.